O şey Angus mu diyor? Ne diyor?
Bu Angus var. Çok basar o kilo öyle.
300 kilodan fazla gelir.
Şu anda fazla. Ayağı tutulmuş mu?
Oturmuyor, yaptığı yenge alçı ya.
Bu bunlardan çok basar.
Onları boğalık yaptım işte. İki tane getirdim.
Biri nerede?
Biri öbür tarafta düvelerin içinde.
Bunlar kendileri boğalık yapıyor değil mi?
Burada da. Burası Yeşiltepe'ye bağlı Özer Çiftlik. Kurucusu Nusrettin Özer. Biz çocuklarıyız. Biz devam ettiriyoruz şu anda. Kurbanlık yapıyoruz. Damızlık düve, gebe düve satışlarımız var. Kurbanda burada kesimimiz var. İsteyen herkesin etini parçalayıp ya evine kadar da teslim ediyoruz.
Sadece kurbanlık üzerine mi yoksa yani süt, damızlık,
Süt de var dedim ya işte, damızlık düve satışlarımız var. Süt var.
yani süt sağımı da yapıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii yapıyoruz.
Sağılır inekleriniz var.
Sağılır, şunlar sağılır inekler zaten.
Hmm. Burada toplam kaç hayvan var?
Karşıdakiler. 200'ün üzerinde.
200'ün üzerinde.
Hı hı.
Bunların kaçı erkek danadır?
Yani 50'ye yakın erkek var şu anda. Belli olmuyor. Erkek gidiyor, dişi geliyor. Dişi geliyor, erkek gidiyor.
Hmm. Şimdi bunlar böyle gruplandırmışsın. Yani şey rastgele mi gruplandırdın yoksa bir zaten
Yok, rastgele değil. Yani şimdi canlı baskül olarak gruplandırıyoruz genelde besileri.
hı hı.
Damızlıkları da cins olaraktan gruplandırıyoruz.
Şurada mesela şey düvelerin içinde bir tane erkek var.
Ya mesela burada simental düvelerin içinde boğa olarak simental boğa var.
Hı.
Kırmaların içinde de boğa olaraktan angus boğa var.
Niye Angus?
Melezleme yapıyoruz onları da.
Hiç aldın mı buzağı nasıl?
Yok, yeni başladık onlara daha. Şimdi yayılıma çıkacak onlar. Bir 100-110 tane düve ile angus boğalar yayılıma çıkacak.
Onlar melez öyle mi?
Havalar açıldı. Tabii. Melezleme yapacağız onları da.
Kendinden mi? Yani mesela küçükler yoksa satın mı alıyorsun?
Çoğu kendimizden. Bak mesela şurada bir buzağlar var orada. Onlar %90 hepsi kendimizden.
Hmm.
%90'ını kendimizden. Böyle buldukça dışarıdan da alıyoruz onlardan.
Hı.
Mesela bunlar hep 5 aylık, 6 aylık kuzular şunların hepsi daha.
Şeyler,
30 tane falan var burada mesela.
sağılır ineklerin cinsi ne? Şunlar galiba değil mi? Sağılırlar.
Simental, evet. Geneli simental.
Simental şey diyorlar. Yani et hayvan diyorlar, doğru mu? Yani süt verimi biraz daha şeymiş, düşükmüş.
Tabii süt verim biraz daha düşük ama onlardan çıkan mesela Holstein 30 kilo veriyorsa bu 20 kilo veriyor.
Holstein'e göre nasıl? Hı hı.
Bir de bunlardan doğan buzağlar çok çabuk gelişiyor.
Ha.
Yani alacaya 3 sene bakacaksan buna 1,5 sene bakıyorsun.
Yani 1,5 senede yetişiyor.
Tabii yarı yarıya hemen hemen.
Şeyi o yani, özelliği o.
Tabii daha çabuk etleniyor. Daha çabuk gelişme yapıyor. Biz dediğim gibi işte babadan kalma ama biz biraz daha geliştirmeye çalıştık burayı. Burayı yeni yaptık. Burayı zaten 4 sene, bu sene 5. senesi. Yeni yaptık biz burayı. Daha önceden aşağıdaydı bizim yerimiz. Orada da var şimdi hayvanlarımız, orada da var.
Ya çok soğuk yani, üşümüyor mu?
Buzağlı şeyler. Yok, cereyan olmadığı sürece karnını da doyurursan buzun üstünde yatar, hiçbir şey olmaz.
Suluklar donmuyor mu? Suluk otomatik suluk mu var?
Doluyor. Donduğu zaman da böyle hava şartları soğuk olduğu zaman, donduğu zaman da elimizde kendimiz önlerinde suluyoruz onları biz.
Ha. Çünkü şeyde dışarıda olduğu için
Tabii haliyle donuyor yani. Donmaması mümkün değil. Ve akşam mesela eksi 12 derece filandı.
Mart'ın 15'inde eksi 12 derece yani Eskişehir'de.
Evet. Veteriner tohumlamasıyla yapıyorduk.
Suni tohumlama.
Yani şimdi genelde boğa kullanıyoruz.
Ha, doğal.
Kendimiz boğa kullanıyoruz.
Yani kendi şeylerinden kullanıyor.
Evet. Tabii. Şeyimiz daha iyi oluyor. Yani ürün almamız daha farklı oluyor. Buzağlar büyük oluyor. İkiz oranı yükseliyor boğa kullandığımız zaman.
İkiz oluyor mu?
Oluyor. Orada var mesela buzağlarımız var. Şimdi gösteririm. Ekizler var.
Geçelim ya.
Bu şey yani altına makine sıyırıyor bu hayvanları.
Yetişiyor. Hı hı.
İçine hiç girmiyor. Terlikle bakıyor mesela elemanlar. Yemi makine karıyor. Önüne makine döküp gidiyor.
Çok bedenden iş yok ya.
Yani
Yo yo. Şey değil yani, öyle pek fazla bir ağırlık iş yok zaten.
şey makine şu şey kanalı şey yapıyor değil mi? Sıyırıyor değil mi?
Bu kanalı temizleyip gidiyor makine.
Şu öbür tarafı da beri doğru atıyorsunuzdur.
Yok, kendisi onu biraz bu tarafa doğru meyilli olduğu için orada hareketi halinde olduklarından bu tarafa doğru dökülüyor onlar tabi.
Ha, o dökülüyor. Bu tarafa doğru geliyor. Tamam. Bunun cinsi ne? Şu şey beyazın.
Vallahi bilmiyorum onun cinsi.
Şu da çok ayaklı maşallah.
Bunlar kaçar kilo geldi? Olmuş herhalde ya bunlar.
Bunlar 350-400 kilo arasında şu anda.
Yani kaç kiloya yetişince şey, yani kesiliyor?
O hayvanın durumuna bağlı. Geçen sene mesela ben orada 550 kiloya kadar dana kestirdim.
O kadar oldular yani.
Tabii.
Bu yem fiyatları şimdi biliyorsun yani çok afaki rakamlara ulaştı. Yani sen ne kadar etkiledi bu?
Evet. Bizi çok etkiledi. Nasıl çok etkiledi? Yani küçülmeye çalışıyoruz şu anda.
Azaltma çalışıyor.
Azaltmaya çalışıyoruz. Bir çuval yem 300 lira, 320 lira oldu şu anda.
Buranın şey besi yemi veriyor.
15 gün önce 180 lira olan yem. Yani şu an
Neyle besliyorsunuz yani ne veriyorsunuz?
biz genelde kendimiz silaj yapıyoruz. 450-500 ton silaj yapıyoruz senede.
Mısır.
Mısır silajı kendi yerlerimize ekip kendimiz yapıyoruz. Onun haricinde arpa, mısır,
Yonca veriyor mu?
yonca, fil, yem yine veriyoruz. Yani yem vermeden olmuyor. Fabrikasyon yem veriyoruz ama mesela bir tane dana 10 kilo yem yiyecekse biz 2 kilo yem veriyoruz.
Yani kısa.
Tabii. Arpayla bisküvi veriyoruz mesela. Bisküvi, arpa. Onlarla tamamlıyoruz.
Bisküvi nereden temin ediyor?
Bisküviyi organize eden fabrikadan alıyoruz.
Şeyden, tamam.
Hı?
Buranın sana günlük maliyeti ne bu 200 hayvanın?
Günlük demeyelim de aylık 100-130 lira civarında değişiyor.
130 bin lira aylık.
Evet, aylık masrafı.
Yem, yani her şey dahil.
Tabii. Tabii.
Çok ya.
İşte ondan dolayı biz de küçülmeye <laughs> çalışıyoruz biraz daha.
İçinden çıkmak zor yani.
Geçen sene her ay bir tır yem veriyorduk. Şu anda bir tır yem 160-170 bin lira civarında.
Geçen sene ne kadardı?
Sadeydi. 35-40 bin lira falan da geçen sene.
Ya.
Çok felaket oldu. Vallahi inşallah. Yani bu işi yapan da pek kalmayacak bu gidişle.
Ya yapamazsın, nasıl yapacaksın ya?
Biz de kendimiz uğraştığımız için ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Şey yap, adam çalıştırıyorsun değil mi? İki tane mi?
Tabii canım, adam çalıştırıyoruz. Adam çalıştırıyoruz. Çünkü kendimiz sağa sola gittiğimiz zaman mecbur adam olması lazım burada.
Tabii burada sürekli başında olması lazım değil mi?
Tabii. Devamlı içinde adam olması lazım. Hasta olan oluyor, makineye sıkışıyor, ayağı acıyor filan. Düşüyor, bacağını kırıyor.
Değil mi?
Yani çok.
Bakalım bir öbür taraflara da bak.
Yani kalabalık olduğu sürece de riskli bir iş.
Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? Şey.
Bu sistem şimdi şu anda çalıştırırım ben bunu da hava şartlarından dolayı donduğu için çalıştıramıyoruz.
Don. Ha, şey donmuş.
Şimdi şu bant, bu geri giderken önünde kapaklar var. Kapakları yukarıya kalkıyor.
Hı hı.
Öbür taraftaki gelen Öbür taraftan gelen de temizleyip geliyor.
Sıyırıp geliyor.
Yani birisi boş gidiyor, birisi dolu geliyor gelirken.
Şimdi bu
Buraya
İkisi birbirine bağlantı.
boş gidiyor, öteki dolu. Ha.
Mesela bu giderken boş gidiyor, öbür taraftan da dolu geliyor. Altını temizleyip geliyor buraya.
Bu sefer bu boş gidiyor, bu dolu geliyor.
O boş gidiyor, bu dolu geliyor ikinci yere.
şurada motorlar var herhalde değil mi?
Yok, burada motor değil. Burada şeyler var. Makaralar var.
Ha, makara var.
Bunun motoru şeyde, en sonda, dışarıda.
Ha, şöyle dışarıda. Yani buradan kendim mi gidiyor?
Buradan kendisi aşağı bu kanaldan devam edip gidiyor aşağıya doğru. Aşağıda büyük bir havuz var. Havuza dökülüyor.
Donmuş tabii şu anda canım, donmuş.
Tabii şu anda don çalıştıramıyoruz zaten.
Şimdi donmuş.
Çalıştırdık ve her tarafı koparttı. Çünkü sanayi cereyanla çalışıyor motorlar. Bir de biz mesela bunların her ay tartımını yapıyoruz besi olanları.
Ayda kaç kilo alıyor ortalama?
Arka tarafta mesela şeyimiz var, bizim kantarımız var. Her ay bunları biz mesela ayın 10'undan 10'una her ay tartım yapıyoruz biz bunları.
Hangisi ne kilo almış?
Tabii
Hangisi?
Kayıt altında.
hangisi kaç kilo almış veya kilo almadıysa neden kilo almamış? Onlara bakıyoruz. Tedavi yapılacaksa tedavisini uyguluyoruz. İkinci ay yine kilo almadıysa doğru bıçağa gidiyor zaten. Kesime gidiyor.
Sıkıntı var demek.
Yani demek ki bir sorun var. Hemen kesiliyor.
Tabii yani ayda ortalama 40-45 kilo kilo alması lazım bir hayvanın normalde.
Normalde.
20 kiloya düştüğü zaman bir sorun vardır demek ki.
Bisküvi bu mu?
Evet.
Ben bunu şey sandım, kum sandım az önce ya.
Yok ya, bisküvi girer girmez.
Allah Allah.
Abi canım.
Bisküvinin şeyi bu ha, kırı, ufağı, defeyi.
Evet.
Ya kokuyor zaten, görmüyor musun? Bisküvi? Baksana kek kokuyor.
Şunlar şey ya, mısır şeyi bunlar. Hani var ya.
Her çeşit var ya işte.
Gong onlar.
Ha. Evet, evet. Ha. Aynı bisküvi. Ben
Bisküvi canım işte.
Bunu verdiğimiz zaman hayvan yağsız çıkıyor bizde.
şey sandım, kum zannettim. Ha.
Yani bunu yediği için yağ oranı düşük oluyor. Ondan dolayı da yani kurbanlık satışlarımız o yüzden çok yüksektir bizim.
Şey pahalı bir şey mi bu?
Evet, fiyatı biraz yüksek. Yem fiyatından yüksek o.
Bunu katkı yapıyorsunuz değil mi sadece?
Tabii makineye atıyoruz. Makinede hepsi karışıyor onların. Ondan sonra önüne döküyoruz hayvanları. Şurada da var. Şurada. Burası havalar açıldığı zaman Angus'la beraber yayılıma çıkacak bunlar.
Bunlar sürekli yazın yaylımda.
Tabii bunlar yaylımda. Hem karnındaki buzağı büyütüyor hem yanındaki buzağı büyütüyor. Anneleriyle beraber geziyorlar yaylımda.
Buzağlar bile görmüyor musun?
Şurada karşıda var buzağlar.
Bura biraz daha sıcak var.
Tabii burası kapalı ya.
Evet.
Orada var buzağlar.
Yerli, yani çok yerli var elinde. Niye yani yerliyi niye tutuyorsun elinde?
Şimdi bunları melezlemede yerli daha makbul oluyor.
Daha mı iyi oluyor?
Tabii %90 boğaya çekiyor
Ha, o zaman yani boğa neyse işte buzağı da ondan oluyor.
doğan buzağı. Tabii. Önemli olan senin boğan.
Yani masrafsız olduğu için şeyler anaçlar değil mi?
Tabii. Mesela yazın kendi damızlıklarımızın içinde, düvelerin içinde boğa buydu.
Ha.
Ya bunlardan çıkan döl
Tabii. Şimdi biraz sonra buzağları göstereceğim. Buzağların babaları bu.
Yani biraz sonra bakacağımız şey buzağların babası bu.
Buzağların babaları bu.
Şey simental değil mi?
Evet, şu anda mesela canlı 950 kilo falan bu.
Maşallah.
at da var orada, at.
Ha, ata biniyorsunuz mu?
Evet, o daha
Yavru da payda.
Hayır herhalde.
2 yaşında falan bu sene binilecek ona da. O Kars'tan hayvan alırken hediye geldi o da bize.
Öğrettin mi? Yani binme işin daha
Yok, daha binmedik hiç ama şey.
İneklerine yayılıyor değil mi bu?
Evet, hayvanların içinde duruyor genelde.
Hay maşallah.
Bu kuru üzüm yer, havuç yer.
Besilere baksana maşallah.
şey dişi herhalde.
Dişi.
Dişi canım.
Şöyle benziyor. Dişiye benziyor.
Biraz çıkar bundan böyle.
Bunların üçü de erkek herhalde şu an değil mi?
Evet, evet, erkek. Bu daha 11 aylık.
Bak bunun tüyü daha güzel, farklı.
11 aylık bu ha?
Ha, 11 aylık.
İşte bu alacalar çok ete gelmiyor. Büyüyor ama değil mi?
İşte demin dediğim gibi yani bu şu anda 2 yaşında, o 1,5 yaşında. Bu
Bak.
Ha.
daha 11 aylık.
Bu bundan etli.
Fazla yani.
Yani ikisi de aynı yemi yiyor.
Bu da aynı yemi yiyor.
Yani değil mi? Ha.
Bak ikisinin de ortasında yani o. Ama alaca biraz daha uzun zaman istiyor besiye.
Ama şey zayıf, alaca zayıf.
Biraz daha uzun zaman istiyor besi için.
Vallahi Allah kolaylık versin. Çok zor yani. Teknik bir iş. Zaten sistem kuramazsan bu işi yapamazsın Şeref.
Abi sistemi kurman lazım. Yoksa yapamazsın.
Sistemi kuracaksın. Yapamazsın.
Yani ama bak 8-10 tane köpek var burada.
Bir çuval, bir çuval. Ya biliyorum canım, hadi gir de al bakalım.
<laughs>
Ya tabii şimdi bu arada ufak hayvan da isteyen olur mesela böyle şeyler. Tabii tabii. O yüzden yok.
Bunların anneleri yerli, babaları da şey simantel.
Tabii.
Az önce gösterdiğin şey boğa değil mi?
Evet, evet. Bunlar da seneye kurbana hazırlık.
Hazır.
Erkekli dişili mi bunlar?
Bu taraf erkek, öbür taraf dişi.
Bunlar da seneye onlar gibi olur Şeref işte.
Tabii tabii.
Ben almadım o.
Cereyan yapmadığı sürece, şey olmadığı sürece kışın doğdu, doğanı dışarıya attım.
Alışıyor değil mi bünyeye?
Tabii.
Değil mi?
Bunlar yani sürekli doğar doğmaz çıkardım dışarıya.
Tabii tabii. Annesinden beraber doğar doğmaz dışarıda.
Ama hepsi önünde. Yemi, suyu.
Tabii bunlar ikiz.
Ha, ikizler bunlar mı?
Ha, bir annen ikiz bunlar.
Ha.
Yani bunların üşüme şansı yok artık burada.
Yok.
Alışmışlar.
Yemleri önünde. Su önünde.
Altı kuru olduğu sürece, karınları doyduğu sürece hiçbir sıkıntı olmaz onların.
Bak arkada ızgara var.
Yoncası var, yemi var işte.
Izgaranın üstünde yatıyorlar.
Alışmışlar. Bunlar şimdi ufak ufak yemeye çalışırlar.
Tabii tabii. Buzağları. Bunların hepsi gebe.
O yerli ineklerden doğma bunlar.
Yok, bunlar simental ineklerin, simental boğalar da simental.
Hı.
Yani orijinal bunlar.
Orijinal yani.
Anneleri ithal.
Bunlar hep hamile o zaman ha.
Tabii bunların hepsi gebe. Yani şunların yakın gebeler var içlerinde. Buradakiler de gebe. Bunların da işte dediğim gibi boğalar içinde Angus bak. Boğa.
Angus boğa kattın ha.
Evet. Amasya Suluova'dan getirdik onu biz.
Bu Anguslar şey et değil mi? Et.
Tabii et.
Et için canım.
Et. Yani bize yerlilerin süt lazım değil. Yani süt gerekmiyor. Yerlilerde bize önemli olan buzağı.
Hmm.
Bunların hepsi gebe. Bura gebe.
Yaşına bayağı göğsünü koymuş bak karşıdaki.
Evet evet.
Kendi buzağısını yapıyor değil mi burada? Ya doğuruyor kendi.
Tabii içeriye alıyoruz onları biz. İçeride doğum zamanı, içeride doğum yapıyorlar.
He, yapıyorlar.
Bir doğum yaklaşınca alıyoruz.
Tabii.
Şeref akşam sana bahsettim ya. Gördün mü bak kurt kuş falan alamaz bunlar Şeref.
Ay, üstü telli değil mi?
He he.
Kar yağdı geçen çelik çökertmiş.
Çökerti.
Hmm. Buradan da kendi yumurtalarınız değil mi?
Evet.
Yiyeceğini yumurtanı.
Yiyeceğimizi burada yapıyoruz.
Hmm. Köpek de var herhalde. Köpek kaç tane?
Köpek 12 tane falan köpek var.
Her biri bir tarafta mı?
Ya.
Gel, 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 gel.
Gel gel.
Gel.
Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel.
O zaman bunları şey yapmıyorsunuz değil mi? Yani bağlamıyorsunuz. Hep burada boştalar değil mi?
Yok, hepsi hep boşturlar bunlar.
Bunlar çiftliğin bekçileri.
Evet. Bunlar olmadı mı olmaz.
Enik çok güzel. Dur kızım.
Gel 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 gel.
Dur kızım. Enik çok güzel enikler. Bu dişi bak.
Bu daha şey bir yaşında o daha.
Yo erkek. Enik değil mi bunlar da?
Yeni bir yaşına girdi.
Evet.
Onlar 3 tane.
Maşallah güzellermiş.
Geliyor bak karşıdan yine.
Evet.
Şey mi?
Bunlar olmadı mı olmuyor bizde.
Ya o kaç yaşında?
Bu 2 yaşında.
2 yaşında o belli.
Şunlar da birer yaşında.
Bunlar daha birer yaşında.
Şunların ikisi.
O bu arkada yatıyor bir tane.
Ha.
Yatıyor bak.
O şu onlar hep birer yaşında daha.
Çok güzel koyun köpeği aslında bunlar değil mi?
Evet.
Belli hayvanlar.
Ya buraya kurt kuş gelemez ya zaten hiçbir şey yok.
Yok.
Yok gel.
Gelmiyor zaten. Gelemiyor. Gel.
Hiç boğuşmazlar değil mi?
Gel sen de. Yok yok, yavruyken alıştıkları için birbirlerine
Hmm.
Boğuşmazlar ya.
boğuşmazlar.
İyi uysal hayvanlar maşallah.
Ya şimdi sahibi başında olunca şey
Evet.
Tabii.
yapmıyorlar. Yoksa
Gece çok sıkıntı.
Gelen geçen parçalarla.
Gece arabayı sokmazlar.
Parçalarla vallahi.
Arabaların tekerlerini ısırıyorlar gece.
Evet. Bunlar da yal yiyor, yallık.
öyle olması lazım.
Vallahi yal yiyor. Genelde bisküvi yiyor bunlar da.
Öyle mi?
Yok ya.
Tabii.
Ha, oradan kendileri.
Kendileri oradan doyabilesiye yerler.
Ya kendini vermezsiniz bir şeye.
Yok. Tabii.
Veterinersiz olmaz bunlar hocam.
3 tane veterinerle çalışıyorum ben mesela.
Hmm.
Biri yok gelmezse öbürkü gelecek. Mecbur yani gelmek zorunda.
O Eskişehir'de mi Seyitgazi'de mi?
Eskişehir'de de var, Seyitgazi'de var.
Seyitgazi'den hangisini getiriyor?
İsmail geliyor, Bekir geliyor.
İsmail gelir, Bekir gelir, İsmail gelir. Yani bunlar
Eskişehir'den Nevzat Bey vardır. Onu çağırırız. Böyle ağır hastalarda. O gelir.
<clears throat> Az önce sezeryan yaptırdım, yaptım, kendin mi yaptın?
Onu kendim yaptım. Anne ölüyordu.
Hı hı.
Yani ölüm anında buzağı da gidecek.
gidecek.
Canlı canlı önce buzağı aldım. Ondan sonra tekrar anneyi kesip mezbahaya götürdük.
Ha, yani o şekilde aldım. Hı hı.
Öldürmedik ikisini de.
Buzağı kurtardın ya.
Kurtardık. İkisini de öldürmedik. İşte maliyetleri düşürmek için bir 100-150 tane dışarıya yaylımı hayvan çıkartacağız.
Mecbur.
Mecbur çıkarıyorsun ya.
Evet.
Bu kırma olan tipleri çıkarıyorsunuz genelde.
Tabii tabii Angus Boğa içinde onlar hepsi yaylıma çıkacak.
Kırma olan tipleri genelde yayılıma. Bunlar bak bir ay sonra, 1,5 ay sonra onları salarlar galiba.
Tabii tabii yani yer kurumaya başladı mı, ot da yeşermeye başladı mı kar düşene kadar dışarıda, evet.
Onları salarlar. Kar düşene kadar dışarıda onlar. Bir daha buraya bakım şey olmaz bunlar.
O zaman buraya hiç gelmiyor öyle mi? Sürekli dağda mı kalacak bunlar?
Yo, gelip gidiyorlar.
He, yani akşam gelecekler.
Kaldığı zaman da oluyor dağda.
Dağda kaldığı zaman da olur onlar.
Su var mı oralarda?
Su var.
Traktör
Yoksa şeyle traktörle mi taşıyor?
Olmayan yerlere de traktörle tankerle götürüyoruz zaten.
Hmm.
Domuz Deresi'ndeki çeşme akıyor mu?
Akıyor.
Yaz kış akıyor değil mi?
Akıyor akıyor, orası akıyor.
Yetiyor zaten. Gerçi senin malın pek gidiyor mu yanına?
Diye benim o tarafa pek gitmiyor ama bu sene gidecek.
Geçiyor mu?
Bu sene hayvan kalabalık olduğu için bu sene gidecek hayvan.
Gider, mecbur gider. Gider, mecbur gider. Güngör de tankına getiriyor herhalde değil mi?
Ha, tankerle götürüyorlar.
<coughs> Bizim köylü şiştiğine gittik ya.
Biz de mesela tankerle hayvanın gittiği yerlere tankerle suyunu
Ha, biliyorum onu.
Bir tanker bunlara bayağı yetiyordur ya.
götürüyoruz. Yani bir tanker 2 gün anca yeter.
Şimdi kaç ton olduğuna bakar yani tanker kaç tonluk.
Bize 2 gün anca yeter mesela.
Hmm.
Yine 2-3 tonluk vardır tank.
Günde 2 ton su içer yani kesin
İçer.
İçer ya yazın hele içer yani.
o hayvan. Hamal olanlar burada.
Burada. Hmm.
O buzağısı yanında olanlar buzağısı emip geziyor zaten akşama kadar.
Onlar gider bızası.
Hmm.
Süt bırakmıyor onlar da.
Onlar süt için değil, bızasını yetiştirmek için.
Hı.
Tabii biz buzağı almak için.
Siz o zaman fazla süt işiyle uğraşmıyorsunuz değil mi? Yani o kadar süt derdiniz değil gibi sanki.
Süt işiyle uğraşacak. Yani tamam uğraşalım da süt yemi aldı başını gitti.
Ya, ya.
Hmm.
Mesela inek 30 lira yiyorsa 20 lira süt çıkar diyor.
Aynen öyle.
Siz o zaman yani sadece yani buzağı alıp işte besleyip damızlık veya kestirmeye o
Tabii.
Bunlar
şekilde.
Aynen öyle.
kurban.
Hı hı.
Kurbanlık. Bizim işimiz genelde kurbanlık.
Hmm.
Genelde kurbanlık bunlar işi ya. Genelde.
Yani biz 80-100 hayvan satıyoruz Kurban Bayramı'nda burada. İsteyene hisse veriyoruz, isteyene canlı baskül. Yani müşterinin bize olan talebi önemli olan.
İsteğine bağlı.
Müşteri bizden ne istiyorsa biz ona göre müşteriye hitap ediyoruz burada. Kurbanlıklardan meraya gidecek. Yukarıda gösterdiklerim mesela.
Hı hı.
Bu sene meraya gidecekler. Kışa kadar devamlı dışarıda, hiç içeride yem yemeden dışarıda büyüyecek onlar zaten.
Hmm.
Bunlar seneye kurban oluyor.
Ya seneye kurban.
Seneye yani yılbaşından sonra da onlar besiye çekilecek.
Ya bu sene değil seneye. Hmm.
Ondan sonra tekrar onun yerine yeniden
Hmm.
Yetişeni gelecek işte.
yetişeni geliyor.
Şeyden dışarıdan da mal topluyor mu? Yani böyle buzağıdır, şey böyle ufak danadır.
Topluyoruz. Tabii topluyoruz.
Hmm.
Geçen Kütahya'ya gittiniz herhalde geçen hafta değil mi Arif'ine?
Ha. Mesela aşağıdakileri Sarıkamış'tan getirdim ben 15 gün önce.
Ha, şeyden doğudan Ağrı tarafından.
Tabii.
Hmm. Oralarda daha mı hesaplı?
Hesaplılığından ziyade oranın hayvanı biraz daha dayanıklı.
Ha.
Hasta olmuyor.
Şey çilekeş yani <laughs> evet.
Tabii. Hasta olmuyor. Fazla iğne ilaç yememiş hayvan.
Hmm. Yani organik hayvan.
Kurbanlıklarımızı da genelde o şekilde biz yetiştiriyoruz. İğne ilaç yapmadan.
Hı hı, yani şey doğal.
Tabii direkt. Zaten 10 ay hemen hemen 8-10 ay dışarıda merada geziyor onlar.
Evet.
Bütün gıdasını alıyor.
Evet.
Bizim burada Kurban Bayramı'na 3 ay kala 4 ay kala içeriye alıyoruz biz onu besiye.
Hı hı.
Bundan sonra eti çıkıyor işte.
Ondan sonra etini alıyor yani.
Etini alıyor. <clears throat>
Bizim zaten yemimizin en büyük ağırlığı silaj bizde.
O da kendinizden zaten.
Tabii biz kendimiz yapıyoruz silajı da.
Evet. Ya zaten şimdiden sonra artık herhalde yani iş şeye ona dönecek.
Tabii tabii ki.
Artık şeyden tarlandan işte arpadır, buğdaydır, yulaftır, silajdır.
Hepsini parayla alırsan zaten kurtulamazsın. Tabii tabii.
Silaj ağırlıklı.
300-400 ton.
Ekiyor musun onu?
Yani yok, kendimiz ekiyoruz.
Satın mı alıyorsun silajı? Ekiyorsun. Var araziniz.
Var. Yani geçen sene 450 ton civarında silaj yaptık.
Hmm. Şey değil mi? Bu şey usulü, bastırma usulü değil mi?
Tabii tabii.
Şey, ha, şey örtü altı.
Paketleme yok bizde.
Kendileri basıyor traktörle çiğniyor değil mi işte?
Kendimiz kendi traktörümüzden biçeriz. Traktörün birisi biçer, birisi taşır, birisi çiğner burada.
Hmm. Şeyde mi, kuyu mu yoksa şey yüzeyde mi?
Yüzeyde.
Ha, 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 onlar.
Orada köpeklerin üstünde dolaştıkları onlar.
Tabi biraz açıyorum canım şey şöyle.
Ya kenarlarına şöyle set yapıyoruz
He.
Ha.
yarım metre. İçini doldurup üstünü naylonla kapattık mı?
Onu bir de kuyuda yapılıyor. Beton oluyor. Yani şey meyilli.
Tabii.
Oraya traktör girip döküyor.
O, bizimki de aynı şekilde, bizimki de toprak yani.
Hmm. Toprak şey poşeti.
Toprak olduğu zaman suyunu emiyor alttan.
Emiyor toprak. Ha.
Beton oldu mu suyunu emmiyor.
Evet.
Suyunu emmiyor.
Toprak olduğu zaman suyunu emiyor.